Cümleten selamünaleyküm YouTube. Bugün kelime oyunu oynayacağız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Yüpe buraya indirirsin kardeşim. Kelime oyununda bak nasıl oynuyorum. İyi izleyin. Bak mükemmel. Siz de tahmin etmeye çalışın da chat'e bakmayacağım. Öyle arada bakabilirim belki. Yaratıcı. Ne oluyor? Hayırdır? Ha pardon. Limitsiz. Kapat ve başla. Canlının yaşam alanındaki çevre koşullarına uyumu. Adapte. Adaptasyon. Egemenliğini tanıma. Bağımsızlık mı denir buna acaba? Nasıl? Ameliyat yapan uzman hekim, operatör, cerrah. Ağaç dallarından çatılmış gölgelik. Çadırım çat çatla patta çatapat. Ağaç dallarından çatılmış gölgelik. Çalılık, çalılık. Şu çalılığın altına geç. Hava ve deniz taşıtlarında taşıta istenilen yönü vermeye ve belirli bir doğrultuda dümen. Zaman içinde birdenbire olmayan kesintisiz niteliksel ve niceliksel gelişme süreci. Zaman içinde birdenbire olmayan evrim mi? Ses, akım ve benzeri için birim zamandaki titreşim sayısı, titreşim sıklığı. Titreşim sıklığı ne la? Titreşim sıklığı. Ses, akım. Ha, ses, akım. Frekans. Seçkin, seçilmiş, seçme. Seçkin, seçilmiş, seçme. Seçkin, çete bakmayacağım. Seçkin, seçilmiş, seçme. Seçkin, seçilmiş. Aklım durabilir bu arada arkadaşlar. Seçkin, güç, güzel, seçkin. Pas hakkımı kullanıyorum. Sıvıları dar ağızlı kaplara aktarmak için kullanılan huni. Anlaşma, bağlaşma, birlik. İ, ittifak mıydı lan? Giyilen kıyafetlerin birbirine uyum içinde. Kombin. Bir ürün, firma ya da hizmet ismini harf ve resimsel olarak belirten logo. Başarılı, becerikli olmak, işin rast gitmesi. Başarılı, becerikli olmak, işin rast gitmesi. Başarılıyım, becerikliyim, işim rast gidiyor. Yani bu adam çok M. Bu adam çok ne adam marifetli. Sekter amına koyayım. Marifet mi acaba? Tek ağızlı balta, nacak. Genellikle ipek ibrişim kullanarak iğne, mekik, tığ veya firkete yapılan ince dantel, oryantal, ince dantel, ince dantel, oryantal, oryantal, oryantal değil ya, ne oryantali? Obje, ne bileyim bunu bilmiyorum, salladım. Konuşanın temel olarak aldığı bir şeyden daha uzak olan yer veya şey, mavera. Konuşanın temel olarak aldığı bir şeyden daha uzak olan yer. Öte. Tüylü hayvanın derisi. Tüylü hayvanın derisi. Yani kuşun derisi. Kuşun derisine ne denir lan? Bir şey diyeceğim. Tüylü hayvan bir tek kuş. Biz bunu evrim ağacında öğrendik. Kuş. Bu bence sade tüy değil. O zaman bu bayağı bildiğin şey. Ne? Ayı postu. Post. Hindistan, Nepal, Pakistan'da kullanılan para. Ri, ri, Riyal Arabistan tarafı herhalde. Ruble mi? Ruble mi la? Ruble değil lan. Ne rublesi amına koyayım? Ruble değil de ne acaba?
Bunu bilmiyorum. Rupi. Sizden aldım bunu. Toplumda büyük yankı uyandıran utanç verici olay skandal. Söyleyiş özelliği. Söyleyiş özelliği. Hitabet. Söyleyiş özelliği. Hava sıcaklığı ölçmeye yarayan termostat mıydı lan? Termosfer mi? Termostat ya. Nasıl termostat değil amına? Termostat ne ya? Termosfer miydi acaba? Termostat. Termostat. Termometre amına koyayım, gerizekalı mı? Uyuşma, mutakabat, konsensüs. Uyuşma, uzlaşma. Dersin bölümlerinden her biri. Dersin bölümlerinden her biri. Bugün bilmiyorum, pas. Birbirleri arasında ilişki bulunmayan şarkı, dans, temsil gibi tiyatro oyunlarının yer aldığı gösteriler. Vans mıydı ya? Vals. Götümden uydurdum. Akarsuyun aktığı yer mecra. Akarsuyun aktığı yer. Akarsu nereye akar amına koyayım? Yap yalak mı la? Yalak. Götümden uydurdum. Çok koyu karanlık. Zifiri. Seçkin seç. Bak on altı doğru. sekiz yanlış, iki pas. Yatakmış mesela. Bilmiyordum. Bilmemek ayıp. Bu, bu bunu saymam. Bir şey diyeceğim. Hep beraber chat. Delikanlı olun. Bu sayılmaz. Doğru muyum? Ben adapte dedim. Hani adaptasyon, adapte olma demem gerekiyordu. Bu adapte, bu sayılmaz. Ben bunu şöyle algıladım. İki taraf var ya. Ben bunu egemenliğini tanıyan taraf yani hani ben bağımsızlığımı tanıyorum anlamında yaptım. Halbuki başka birinin egemenliğini tanımaksa biat etmek, biat. Bunu bilmememiz biraz üzücü, üzücü. Çardak. Amanım demiştim size çardak. Çardak dedim de ben ne dedim? Çadır mı dedim ben? Çardak demedim herhalde. Bu arada arkadaşlar çardak dediğim ağaç dallarından çatılmış gölgelikmiş. Bak bunu da öğrendik. Seçkin seçilmiş güzide. Muvaffak. Muvaffakkatсizleştiremediklerimizden misiniz? Bu arada marifetli de mantıklı değil mi? Ma marifet de mantıklı değil mi Johnny? Çalılık dedim ben, tamam. Hayır çadır demiştim ya bir de. Oya. Genellikle ipek birişimi ha. İnce dantelin adı oyaymış bak. Öğreniyoruz. Termostat. Burada sıçtım pardon. Ünite. Dersin bölümlerinden her biri ünite. Varyete. Bunu bilemezdim. Yatak. Su yatağı. Baştan. Bir kimseye veya bir topluluğa zorla ücret vermeden yaptırılan iş. Zorla. Asimile mi? Asimile ile alakası yoktur ya. Zorla ne olabilir ya? Amele ne gerizekalı. <laughs> Zorla. Ya bu boş işleri bize yaptırmayın. Bunlar angarya. Anga amelelik. Ne alaka abi? Zorla falan yapılmaz. Amelelik hiç alakasız. Aklıma soktu, aklımı karıştırdı ya. Angarya herhalde ya. Angarya yani, bu sik sik şeyleri bize yaptırmayın. Bir şeyin gelecek gerçek sebebi gizlenerek ileri sürülen uydurma sebep, bahane. Hayvanlarda tür, çeşit, cins. Diz kapaklarına kadar çıkan bir çeşit ayakkabı, çizme. Bir işi en iyi yapan işin ustası, duayen. Bir şeyin özünü oluşturan ana öğe, element. Siktir İstenilen şeylerin yazılması, dondurulması için hazırlanmış basılı belge. Form mu? Amaç, hedef. Gagare. Amaç, hedef, gaye. Çok güzel el yazısı yazan sanatçı. Ha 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 ha. Halam yapıyordu, teyzem yapıyordu benim bunu. Neydi lan onun adı? Ha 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 ile başladığını biliyorum bak. Ha ha. Bunu sonra düşüneceğim. Yerine koyma, yerine kullanma. Bir şeyin yerine koymak. Bir şeyin yerine koyma, yerine kullanma. Pas. Üzerinde harfler, rakamlar, işaretler ve bazı işlevleri bulunan bilgisayar giriş öğesi. Üzerinde harfler, rakamlar, işaretler, klavye amına koyayım. Döne dolap, korku treni gibi çeşit Luna Park. Devlet kademesinde en yüksek yüksek ve önemli memuriyet mevki kat. Devlet kademesinde yüksek ve önemli memuriyet. Ne yaptım müdürüm? Sona eren olay veya iş, son, sonuncu. Hayır, hayır, hayır. Sona eren olay. Ni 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 ni. Pas. Göçebelerin konak yeri. Göçebelerin, göçebelerin oba, oba mı amına koyayım? Tatlı sularda yaşayan, kamçı biçimindeki uzantısıyla hareket eden mekik biçimindeki bir hücreli. Tatlı sularda yaşıyor. Kamçı biçiminde uzantısı var. Hareketi bu kurbağaların küçük hali mi? Irr, bir geç bunu bakayım bir. İş merkezi. Plaza. Uyku sırasında gör rüya. Geçen, önceki, eski. S- mazi. Sa... Saki. Sakin alaka amına koyayım. Götünden uydurma Mert salak. Geç. Karaları çevreleyen ve karalardan sayılan iki yüz metrede olan sığ deniz dipleri. Bunu ben bilmiyorum. Bunu, bunu bilemem ben. Üzüntülü düşünce durumu, kaygı, endişe. Lan! Üzüntülü düşünce. Şu an çok stres altındayım. Şu an ta- dertliyim. Dert. Fiyatı yüksek olmayan, pahası az. Düşük fiyatlı. Fiyatı yüksek, ucuz. Gerçekleşmesi olanaksız tasarı ya da düşünce. Ü- Ütopik, ütop ya. Döndürülerek bir yere sokulan burmalı çivi, vida. Yeni doğmuş hayvan. Yaragu. <laughs> Yeni doğmuş hayvan. Bebek. Yavru bebek. Savaşta kazan zafer. Çok güzel. Ha. Ha. Hat, hatap mıydı? Neydi lan? Hattap mıydı lan? Hattap. Hat, hatta. Hattap. Hittah mıydı lan? Hattap. Yerine koyma, yerine kullanma. İdare. Sona eren olay. Ni. Bil, netice. Aa, aklım durdu ya. Esas. Hattap. Ya bir şey diyeceğim. <laughs> O ben teyzemde vardı. Teyzemden biliyordum, unuttum ya. <laughs> Bunu bildi sayalım. Bir şey diyeceğim. Bunu bildi sayalım arkadaşlar. Bunu bildi sayalım. Cahil. Ee, kanka cahilim ya vallahi. Cahilim vallahi kanka, yapacak bir şey yok. İkame. Aa, ikametgah falan buradan geliyor değil mi? Makam. Makam aracı. Nihai. Netice değilmiş. Öğlena. Tatlı sularda yaşayan, kamçı biçimde uzantısı hareket eden hücreli. Öğlena. Öğlena. Bak bunları unutmayın. Öğlena. Sabık. Geçen, önceki, eski, sabık, selef, selefi. Paraları çevir, shelf. Shelf. Öglena mı? Öğlena yazıyordu ama orada Johnny. Ha pardon, ben karıştırdım. Shelf. Shelf. on sekiz dört dört. Son kez atalım mı? Gelin. Hazır mısınız? Herkes hazır mı? Herkes hazır mı? Son kez atıyoruz. Eski dilde dilekçe. Götümden uydurdum. Vücudun kasıktan tabana kadar olan bölümü. Kasıktan baldır. Ne? Bir maddenin özü değerli taş. Bunu ben dün hatırlıyorum ya. Buydu herhalde. Kadro, kademe, basamak ve derecelerin yer aldığı liste. Kadro, kademe. Çitele miydi lan? Bir yere süsleme amacıyla verilen düzen. Dar ağacı. Bir yere süsleme amacıyla verilen düzen. Design. Ücret karşı eşyayla korunan kimse. Baştan başlamak istiyorum. Baştan başlamak istiyorum. Hazır mısınız? Herkes hazır mı arkadaşlar? Şubat'ın yirmi dokuzu artık. Artık. Deneme ve günce yazılarıyla oluşan blog. Bir eserin ayrı ayrı basılı bölümlerinden her biri cilt. Balık kılçığı. Çit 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 çit. Lan ne diyorduk biz ona? Çit çit. Kılçık diyorduk amına koy. Ben ne bileyim ne olduğunu. Çiçeğim, çiçeğim da çiçeğim. Bilmiyorum bunu, geçtim. Aynı cinsten onluk bir küme. Düzine on ikilikti herhalde. Götümden uydurdum. Tutsak, esir. Yün, pamuk veya düğümlerle oluşmuş ağ, file. Seçkin, seçilmiş, seçmek. Güzide miydi lan bu? Mecazen yasa dışı yollarla hizmetine para veya mal geçirmek. Haraç. Para ya lan. Desteydi o, evet, onu karıştırdım. Bir düşünceyi anlatan bir veya birkaç cümlelik söz. İlhan Polat diyen var. Ne anlatıyorsun sen kardeşim? Ne anlatıyorsun sen kardeşim? Bir düşünceyi anlatan bir veya birkaç cümlelik söz. Başlık, sipersiz şapka. Kep. Bir şeyi yemek için ağza götürülen parça. Lokma. Ayrı bir yeri olan üstün, seçkin. Ayrı bir yeri var bunun. Üstün ve seçkin. Senin ayrı bir yerin var. Üstünsün ve seçkinsin. Benzer, aynı, kopya. Ne? Bunun... Ha! Bir ülkenin askeri kuvvetlerinin tüm ordu. Eleman, unsur, öğe. Bir başkasına bağımlılığı olan. Benim sana bağımlılığım var. Sana hastayım. Sana bitiyorum. Sana sana Pas. Bir gemi veya uçağın gidiş yönü rota. Rota oluşturuldu. Sürekli yağan yağmurlardan sel. Büyük kiliselerin içinde bir azizin adına ayrılmış küçük ibadet yeri. Şamaşokka. Götümden uydurdum amına koyayım. Bir büyük kiliselerin içinde bir azizin adına ayrılmış küçük ibadet yeri. Şamaşokka, ne bileyim ben bunu ya. Pas. Verimsiz duruma getirme, sonuçsuz tahrip. Tahribat mı? Haberci, ulak. Çoğunlukla ayın neden olduğu yerin dönme eksisinin yaptığı koni hareketindeki dönümsel salınım nütasyon. Bunu bir pas diyelim, sonra bakalım. Elektromotor gücün ya da gerilimin birimi volt. Volt. Gereğinin uygulanır yapılır olması durumu. Gereğinin yapılmasını arz ederim. Gereğinin yapılmasını arz ederim. Yargılamak. Yargı... Çok küçük parçacık. Zigot. Pas başa dönelim. Balık kılçığı. Balık kılçığı. Çap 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 çap. Ço çomak. Çomak amına koyayım. Ne ben ne bileyim balık kılçığından. Kılçık işte ya. Çomak. Ayrı bir yerde olan mevki. Bir başkasına bağımlı olan. Ben sana bağımlıyım. Seni çok seviyorum. Aşığım. Platonik aşk. Büyük kilisenin şamaşokka diyeceğim. Bunu harbiden bilmiyorum. Çoğunlukla ayın neden olduğu. Üt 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 üt. Gel git değil arkadaşlar. Bilir. <laughs> Bunu bilmiyorum, vallahi bilmiyorum. Çok küçük parçacık. Ben zerre değerin yok derler ya. O acaba çok küçük parçacık mı demek? Ya çoğunlukla ay neden oluyor. Yerin dönme ekseninin yaptığı koni hareketindeki dönemsel salınım, nütasyon. Salınım, nütasyon. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Siz söylesenize. Bu ne çıldırıcı. Çopra. Bak balık kılçığı çopra demekmiş. Ben bunu bilmiyordum. Bunu karıştırdım bu arada. Benim salaklığım. Hortumlama. Yani bu doğru bu arada. Bunu düşünebilirdik. İbare doğru. Mümtaz. Peyk. Bunu bu arada chatten çaldım. Şapel. Şapeli harbi bilmiyordum. Dakim. Verimsiz duruma getirme. Sonuç. Bence bu arada tahribat da mantıklı ya. Bu el zor geldi bu arada arkadaşlar. Takim. Takimi ben nereden bileyim? Yürürlülük. Yürürlülükte. Yürürlükteki. Ürüm. Bunu da siz Google'dan baktınız. Ürün zor yani arkadaşlar. Ürüm zor. Bir daha yapalım mı son final? Son. Tamam hadi gol. <laughs> İzleyin şimdi. Bir kere full çekeyim ya. Bir kaynağa dayanmayan hayali. Atmak. At, atma. Nasıl atma ya? Yapılan bir hizmet bedel. Hakim, hekimliğin deri hastalıkları der cildiye. Badem kayısı, erik, çiğdem. Çiğdem miydi lan? Çağla çağla. Ne çiğdemi salak. Sıkıştırılmış hava içinde püskürtülen yakıtla çalışan motor. Sıkıştırma hava.
Gerçekleştirme zamana bağlı istek. Gerçekleştirilmesi zamana bağlı. Yani benim bir gerçekleşmesini istediğim bir şey var ve bunu zamana bağlıyorum. Bunu ezeli R D K P K. Çete baktım ben. Neyse çaktırmayın. Burayı kes. Barut ve ateş ve kullanılan kapsül. Barut ve patlayıcı maddeleri ateşlemek için kullanılan kapsül. Pompalı mermi, fişek. Çenede fişek amına mermi koyuyorum barutu içine fişek işte. Çenede veya yanakta olan küçük gamze. Karşılıksız vermek hibe. Anlaşma, bağlaşma, birlik, ittifak. Çadır, baraka, eğreti araçlardan oluşan konak yeri. Kamp. Bazı bitkilerin genellikle süt görünüşünde olan öz suyu. Evet, o bitkiler de beyaz. Beyaz beyaz. Lapo, lapok. Devletin egemenliği altında bulunan toprakların bütünü. Aklıma gelmiyor aslında. Basit bir şey olması lazım bunun da. Devletin egemenliği altında bulunan toprakların bütünü. Hmm. Yön bildirimi olarak sözü edilen yerde bulunduğu yerde. Orada. Konuşanın temel olarak aldığı bir şeyden daha uzak olan yer veya şey mavera. Öte. Kimyasal enerji elektrik enerjisine çeviren araç. Kimyasal enerjiyi elektrik... La bu amına koyayım oluyor ya şeyler la. Jeneratör değil ya. Kimyasalı çeviriyor bu ama. Atın ritmik yürüyüşü. Rap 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 rap. Tıkı tık tıkı tık. Ritim. Rap. Raps. Raps. Yoğun bir biçimde yapılan atak. Sansar salvo. Açık ve ayrıntılı anlatma. Ya baba sen bana bunu bırak. Bana bunu tamamen şaibesiz. Şaibesiz, şartsız. Şaibesiz. Ya bilmiyorum bunu geç. Verilen onayı gösterilen gösteren belge. Ney belgesi denir buna? Onaylanmış bir belge. Bir şey onaylandıysa, damgalanmışsa. Bu da basit bir şey muhtemelen aklıma gelmedi. Uysal biçimde, uygun. Tanınmış, ünlü. Sevgiyi sürdürme, sevgi, dostluk bağlılığı. Vefa. Dokunarak incelmek. Nasıl yani? Nasıl olabilir böyle bir şey? Dokunarak inceliyorum. Bilmiyorum. El ustalığı, zanaat. Bazı bitkilerin... Baba bunu bilmiyorum ya. Lakak. Kimyasal enerji elektrik enerjisine çeviren araç. Araç diyor bak. Pil değil bu. Pil araç. Amına koyayım. Nasıl pil ya? Pil değil oğlum bu. Başka bir şey ya. Yanlış biliyorsunuz. Açık ve <laughs> araçmış pardon tamam. Açık ve ayrıntılı anlatmak. Yani şartsız. Şartsız değil mi arkadaşlar? Şematik. Şeffaf. Şematikti ya. Verilen onayı gösterilen belge. Verilen onayı gösteriyor. Yani bu benim bir şeylenmiş denir hatta buna. Tasdiklenmiş. Siktir git ya, nasıl olamaz amına koyayım? Tasdiklenmiş belge işte. Dokunarak yarago mesela kapakano ne o yar? Afaki.
Ayrı abi, bunu hızlı okumuşum. Bunu hızlı okumuşum. Yapılan bir hizmete ödenen ücret dedim, ben buna direkt bedel dedim. Ayrı olarak bahşiş. Bunu, bunu saymıyorum, bunu bildim. Fünye. Lateks. Memleket amına koyayım. <laughs> Burada soruyor memleket baba. Bu memleket bizim. Nutuk. Rahvan, ben bunu bilemezdim zaten. Şerh. Tapuya şerh koydular. Ne alaka ya? Tapuya şerh koydular babacım. Ya, bir şey diyeceğim, bunu bildik sayalım. Yanlış yazmışım. Uslu. Yoklamak. Ne alaka lan yoklamak? Dokunamak, incelemek. Ulan ben de diyorum dokunarak nasıl inceliyor bu amına koyayım. İncelmek sandım ben. Bunu hani sürekli böyle yapıyorum hani. Lan dokularak nasıl incelebilir biri diyorum. Onu bunu bir incelemek olsa yoklamak amına işte. Dokunarak yokluyorsun babacım. Tamam, bunu ara ara yayında oynarız ya. Keyifli böyle şeyler seviyorum ben.